Cümleten herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün abimle birlikte yine geldik. Koyunlarımızın başındayız. Arkadaşlar bugün Bozo'ya ekmek vereceğiz. Kuzularımızın ağızları yara olduğu için onlara ilaç yapacağız. Yeni doğan kuzulu koyunlarımızı çekeceğiz. Abi gel şimdi Bozo'ya ekmek verelim. Evet arkadaşlar, Bozo'yu bağladık bugün. Daha doğrusu dün bağladık. Kimseyi geçirmiyordu yoldan. Hatta bir arkadaşımızı ısıracaktı. Ondan dolayı bağladık. Güzel. Kocaman. Arkadaşlar karşıya köpek geldi galiba. Köpeklerimiz sarıyor. Bozo gördüğünüz gibi ekmeğini yiyor. Güzel bir köpek. Bunu Nuri Turan abimiz bize hediye etti. Ona çok teşekkür ederim. Çayın kenarında onun da sayası var. Hadi gel abi, kuzularımızın ağzına ilaç atmaya bakalım. Arkadaşlar çok yağmur yağdığından dolayı çayımız geldi. Abi şöyle bir çayımızın manzarasını çeker misin?
Evet arkadaşlar, çayımız geldi.
Buranın derinliği şu an 2 metre var. Evet arkadaşlar, hadi gidelim kuzularımızın ağızlarına ilaç atmaya. Arkadaşlar şimdi 15 gün önceden doğan aslı kuzularımızın yanına geldik. Bunların ağızları yara oldu arkadaşlar. Onlara şimdi tedavi uygulayacağız. Babam iğnesini ilacını açacak. Ben tutacağım. Abim de çekecek bizi. Şimdi hangisi bu?
Bana biberonla süt ver istersen bak.
Evet. Sade mi?
Ya. Çay çay.
Arkadaşlar bu kuzumuzun annesi tek meme olduğu için kuzularına süt yeterli gelmiyor. İkisi de erkek kuzularının. Onun için biberonla ek destek yapıyoruz. Al şöyle bir koyunlarımızın manzarasını da çek.
Emmiyor mu?
Tamam, yetti.
Tamam, başka bir şey.
Bunların ağızlarına, bunları sprey de sıkan baba.
Sıkan.
Arkadaşlar iğne kalın olduğu için şırıngaya geçivemiyor. Evet arkadaşlar, bu kuzularımızın ağzındaki yara bir hastalıkmış. Paytarlara sorduk. Böyle kırmızı kırmızı yara oluyor sonradan. Kuzu ememiyor. Proteinsiz kalıyor. Onun için de ölüyor arkadaşlar. Daha bir kuzumuz ölmüştü öyle. Kuzu yaptırdık. Atmadım. Dün akşam. Geçmiş baba bunlar artık.
Onu bırak. Şu 300'den
Yeşil burada.
eşi var. O kötü. Yakala mı?
Bunun ağzının kenarları da yara olmuş.
Dur şimdi.
Bir tane şunu işte.
Bak bakalım lan. Biliyorum.
Baba bunda da geçmemiş daha tam olarak. Bunların ağızları fena ya baba.
Düzelecek oğlum. Bambaşka.
Başka kalmadı ya. Şu koca kuzu var, damızlık bırakacağız. Evet arkadaşlar, bunu damızlık bırakacağız Allah nasip ederse. Kocaman. Doğal daha 2 hafta oldu. Başka. Gitti. Bir toplam kuzuları var.
Bak bakalım bu düzeldi galiba.
Kim?
Bam da.
Var.
Bu da kanık. Geçiyordu artık.
Çiğ kuzu var.
Koca kuzu değil mi?
Bence koca kuzu.
Şeytana bak.
Arkadaşlar bunu da damızlık bırakacağız. Nasip ederse. Bunun annesi de güzel koyun. Kendisi de iri doğdu. Bir taraftan da atsan olur değil mi baba? Ağzını. Bunun ağzı bayağı geçmiş. Hadi kuzum. Ya da kalmadı ya. Tamam tamam. Tamam ya. Kalmadı. Hadi arkadaşlar geçelim küçük kuzularımızın yanına. Arkadaşlar şimdi yeni doğan kuzuluk koyunlarının yanına geldik. Bu sabahleyin doğdu. Biz gece çoban evinde kalmıştık abimle beraber. Çok güzel rahmet oldu. Çayı da çektik. Toprakla galim doydu yağmura. Abi gel çek koyunumuzu. Tek doğdu arkadaşlar bu.
Gel gel gel.
Dur kuzum.
Gel kızım.
Bu da kancık abi. Biz baştan hep erkek dedik. Bu da kancık.
Evet arkadaşlar, bu kuzumuz da kancık. Çil koyunumuz tek doğurdu.
Gel gel. Tek doğdu. Geç abi. Arkadaşlar bunlar burada 8 koyun. Arkadaşlar şu dün doğdu ikiz. Onun önündeki dün doğdu, o da ikiz.
Çapar.
Şu yatan o da ikiz. Gel gel. Gel gel gel. Arkadaşlar koyunları meraya çıkardığımız zaman kuzularımıza yem döküyoruz. Kuzularımız alışma sürecinde şimdi yeme. Onlardan bir tane yiyorlar, işte yemiyorlar. Belli olmuyor. Bunları arkadaşlar biz baharın takıyoruz. Böyle. Gel abi dışarıdaki koyunlarımızı tanıyor.
Bunlara da yapacağız mı baba?
Yapacağız. Akşam yaptıklarımız var ya.
Bu var.
Şu kapıyı kapat.
Çapar koyun kuzusu. Arkadaşlar bu ilaç sürekli yapılması gerekiyormuş bir hafta boyunca.
Ektim arıyor galiba.
Ektima hastalığı. Ve arkadaşlar bu kuzunun ağzında yara oluyor. Böyle. Bu şeyi yapmadığımız zaman arkadaşlar kuzu koyunu ememiyor. Ememediği için de süt içemediği zaman da ölüyor. Babuş çapar koyun kuzuları da emmemiş.
Bakalım sana bakalım.
Kuzuların annesi. Çil koyunda da var daha süt. Dur. Dur. Bunlarda da oluşmaya başlamış baba, usul usul.
Yapalım.
Çillerde. Direkt çillerde. Hadi bakalım. Arkadaşlar bugün kuzularımızın ektim aşılarını yaptık. Koyunlarımızdan kalan sütleri sağdım. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın diyelim.